Bipolar duygulanım bozukluğu ve bunun koronavirüs e, salgınından nasıl etkilenebileceği hakkında biraz kısaca konuşmak istiyorum. E, şu dönem özellikle Mart-Nisan ayları e, duygu durum ataklarının sıklaştığı bir dönemdir. Biz bu dönemde e, mani, hipomani ya da depresyon ataklarının gelmesini bekleriz normalde. Fakat bu dönemde beraberinde bir de virüs e, salgını oldu. Bu virüs salgını sebebiyle son on beş gündür ülkemizde de tüm dünyada olduğu gibi sıkı önlemler alınmaya başlandı. Bunun içerisinde özellikle sosyal mesafe artışı, belli saatlerde belli mekanlarda olmama, kalabalık yerlere girmeme, eğlence e, mekanlarının kapatılması e, söz konusu. Özellikle duygu durum bozukluğu hastalarının e, bu dönemde hareket etmeye, sosyalleşmeye, e, enerjilerini dışa vurmaya ihtiyaçları var. Biz biliyoruz ki hipomani ya da mani dönemlerinde hastalarımızı sadece ilaçla değil, aynı zamanda egzersiz yani fiziksel aktiviteyle de bu atak tablosunu kontrol altına alırız. Oysa şimdi bir izolasyon, karantina dönemi var. E, bu yüzden e, hem mevsim değişimi hem e, artan stresle birlikte manik atakların gelme ihtimali artabilir. E, bir de ortamda bulunan belirsizlik, kuşku, e, sürekli değişken bilgilerin akıyor olması, yetkili ağızlardan gelen bilgilerle çelişen e, sosyal medyadaki e, değişken bilgiler e, özellikle bipolar hastaların kaygılarını arttırarak e, manik ya da hipomanik ataklara doğru kayışa sebep olabilir. Bu yüzden ilaçlarınıza çok dikkat etmelisiniz. Eğer kan seviyesi ölçülen e, lityum, valproik asit, karbamazepin gibi ilaçlar içiyorsanız bunların takibini düzenli yapmanızı tavsiye ederim. E, uyku uyanıklık saatlerinize lütfen dikkat edin. Biliyorsunuz e, bipolar hastalıkta e, uzun uyumak, depresyon, az uyumak mani ya da hipomaniye kaymaya sebep olabilir. Ve bu virüs pandemisi sırasında evde olmak, hareketsiz kalmak depresyonu ya da uykudaki kaymalar sebebiyle mani, hipomaniyi etkileyebilir. Kendinizi ev içerisinde meşgul etmeniz, planlı, düzenli olmanız gerekiyor. İlaçları düzenli kullanmanın yanı sıra. Bipolar hastalar açısından e, atak riskinin e, yükseldiği bir döneme sebep olabilir virüs. Bu yüzden e, eğer iki üç gün uykusuz kalırsanız ya da iki üç gün iyice karamsar, mutsuz, hayattan zevk almaz hale gelirseniz bir an önce hekiminizi arayıp tedavinizle ilgili ne yapabileceğini öğrenmenizi tavsiye ederim.
Sosyal medyada az vakit geçirin. Bolca sevdiklerinize telefon üzerinden ya da görüntülü konuşarak e, iletişimde kalın. E, ve sanki okula, işe ya da bir e, eğitime gidiyormuş gibi gününüzü planlayın. E, bu geçecek, geride kalacak. E, bu süreç içerisinde psikiyatrik bir e, alevlenme yaşamayın dilerim. Sağlıkla kalın. İyi günler. Sağlıklı günler diliyorum.